Evet abiler, cümleten selamünaleyküm. Ozan av peşinde. Dışarı çıktı. Kuşların videosunu çekmek bize kaldı. Şöyle güzel tek kalem. Beyaz göz, kara göz musullar. Maşallah şunu. Maşallah. Şöyle kara göz bir takım çok güzel kara göz var. Çok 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 güzel. Maşallah şunlara bak. Şöyle bir takım yine şu dişinin güzelliğine, şu dişinin güzelliğine bakın abiler. Şuna maşallah. Şu erkeğe bakın. Akşam musulcular akşam canlı yayında YouTube Bursalı Ozan Yılmaz canlı yayında olsun. Kaçıran çok şey kaçırır. Üzülür. Kara göz. Şu dişiye bakın. Kara göz dişi. Maşallah. Kara göz takım. Şunlar dişili erkekli. Ee, hepsi aynı kümes kuşu. Bunları alan eş yapacak. Eştir muhtemelen ama e, karışık olduğu için. Maşallah şunlara bakın. Beyaz gözlerin güzelliği, gözlerin güzelliği. Şu erkeğin gözünün güzelliğine bakın. Maşallah, maşallah. Bu da dişi çıkar herhalde. Evet abiler, piyasada olmayanlardan yine. Silinenlerden sarı altınlar, portakallar, kuşlar çok yoğun tüyde. Bakın şu dişinin güzelliğine bakın. Maşallah. Şuna bakın. El, ayak, gaga, göz. Her şey kusursuz hayvanlarda. Maşallah. Şunlara bakın. Bak merdiven mi deniyor? Mardinciler daha iyi bilir. Bak kanat merdivenleri falan çok net. Paçalar, gagalar, gözler. Bakın şöyle biraz renkleri göstereyim. Yine bunlar da piyasada pek kalmadı. Artık siliniyor portakallar. Maşallah şunlara bakın. Bunlar da nerede? Bunlar Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalında abiler. Buyurun. Altınlar. Abiler şöyle ortaya karışık. Bakın balinalının güzelliğine bakın. Bir takım attık böyle. Daha var balinamız. Şöyle Macarlarımız var. Lekesiz, orijinal. Bakın abiler. Şallı tiplerimiz. Bakın sarının güzelliğine bakın. Kırmızı kırlangıç. Balinalar hazır takım. Bakın maşallah abiler, tiplere bakın. Şu sarı tiplerin şalına bakın. Akşam bunlar da Bursalı Ozan Yılmaz sayfasında abiler.
Cimperi isteyenler bu akşam yayına gelsinler. Çok cimperi var. Bak burada dolu. Ama hepsi çıkmaz tabii ki de. Mavilerden ve sarılardan çıkaracağım.
<laughs> Aman, aman Allah'ım, can güvenliğimiz yok.
Evet abiler, olmayanlardan. Olmayanlardan. Böyle bir dişi bir erkek. Şu dişimiz. Şu erkeğimiz musul. Çakmaklı musul. Aramayla bulunmaz kuşlar abiler. Bakın maşallah şunların gagalara, gözlere, gagaların kısalığına bakın. Paçalara bakın. Maşallah. Bunlar da akşam nerede? BURSALI OZAN YILMAZ YouTube kanalında. Reklamcı olduk iyice be. <laughs> Maşallah. Maşallah. Şunlara bakın abiler. Bunlar da dediğim gibi öndekimiz dişi, arkadakimiz erkek. Maşallah. Evet şebapçılar. Akşam siz de nerede olmalısınız? BURSALI OZAN YILMAZ YouTube kanalında. Şunlara bakın. Tek kalem. Maşallah. Hepsi şu, şuna bakın şuna. Ay maşallah. Şu kuşların güzelliğine bakın. Gaga, göz. Şöyle maşallah. Şuraya bakın abi. Gagalara bakın. Gözlere bakın. Kafalara bakın. Burada kupamız da var. Abi akşam herkes BURSALI OZAN YILMAZ YouTube kanalında olsun. Kaçıran gerçekten üzülür. Maşallah şunlara bakın. Şebapların güzelliği. Daha çekemediğimiz kuşlar da var. Miskiler, şebaplar. Maşallah şu kuşlara bakın. Abiler akşam yayını kaçıla, kaçıran gerçekten üzülür. Bakın şu kuşun salına bakın abi. Hay maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Evet abiler, böyle bir takım dragon. Kuşlar yurt dışı plakalı, hazır eş. Hazır takımlar abi. Kuşların renge bakın. Boya, posa, ebata bakın abi. Bakın. Maşallah. Abi bunlar da akşam BURSALI OZAN YILMAZ YouTube kanalında. Bakın şu dişimiz, şu erkeğimiz. Evet boğmacılar. Akşamda birçok boğmamız var. Buyurun. Şunun maşallah şunun güzelliğine bakın. Akşama boğmacılar da burada olsun abi. Maşallah. Şunlara bakın.
Evet abiler. Akşama hünkârlarımız da böyle. Daha çekmediklerimiz var. Çok var bakın. Kırmızı boğmalar, çikolata işlemeler, siyah işlemeler, gold, sarı sümbüllüler, sarı ozanlar. Şöyle geçen hafta sattığımız e, kanat işleme beyaz kuyruklardan. Bakın şuna bakın ha. Akşam bunlar da YouTube kanalında. Bursalı Ozan Yılmaz. Evet abiler. Akşama yayına çıkacak olan Özbeklerimiz. Şunların güzelliğine bakın abiler. Alalara bakın. Mavi çift tepe alalar hatasız. Paçalara bakın maşallah. Özbeklerin güzelliği. Minnacık kuşlar. Özbek taklacıları. Bunlar da akşam Bursalı Ozan Yılmaz YouTube sayfasında. Maşallah. Evet abiler bakın şunların güzelliğine bakın. Maşallah. Maşallah. Biblo maşallah. Şu kuşun güzelliğine bakın. Hay maşallah. Hay maşallah. Abiler kuşun kafası gözükmüyor. Buyurun abiler. Akşam Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalında. Yayın çok fena.
Abiler on tane de İtalyan bangosu çıkacak. Şimdi akşam yayında haberiniz olsun. İtalyancılar gelsin.